Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Yalı Çapkını 2. sezonunda yeni bölümleriyle yayın hayatına devam ediyor. Başrollerinde Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir, Çetin Tekindor gibi isimler yer almaktadır. Bunların dışında diziye yeni isimler dahil olmuştur. Biz de dizideki oyuncuların çocukluk hallerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Ersin Arıcı 7 Temmuz 1991 yılında Şanlıurfa'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 32 yaşındadır. Tiyatro, sinema ve dizi oyuncusudur. İstanbul Ticaret Üniversitesi'ni kazanınca İstanbul'a yerleşmiştir. Burada oyunculuk eğitimi almaya başlamıştır. Şimdiye dek Ufak Tefek Cinayetler, Yakamoz, İnsanlık gibi yapımlarda oynamıştır. Diren Polatoğulları 12 Şubat 1980 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 43 yaşındadır. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk dersleri almıştır. Oyunculuğa 2009 yılında başlamıştır. Şimdiye dek Kurtlar Vadisi, Karadayı, Son, Kaçak, Maral En Güzel Hikayem, Hayat Şarkısı, Şefkat Yerim Dar, Bir Aile Hikayesi, Arıza, Kırmızı Oda, Üç Kuruş gibi yapımlarda da oynamıştır. Öznur Serçeler 10 Ekim 1987 yılında Kayseri'de dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 35 yaşındadır. Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi müzik eğitimine devam etmiştir. İlk kez 2011 yılında Nuri dizisinde Kumru karakterini canlandırmıştır. Ardından Hayat Devam Ediyor, Merhamet, Aşkın Kanunu, Dolunay, Erkenci Kuş, Recep İvedik, Şahmaran gibi yapımlarda da oynamıştır. Beril Pozam 20 Kasım 1995 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 27 yaşındadır. İlk kez 2019 yılında AVM Sakini dizisinde Öykü karakterini canlandırmıştır. 2020 yılında Afili Aşk dizisinde canlandırdığı Nazmiye karakteriyle ünlenmiştir. Ardından Akrep, Olağan Şüpheliler, Ada Masalı, Baba, Ah Belinda gibi yapımlarda da oynamıştır. Taro Emir Tekin 15 Haziran 1997 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 26 yaşındadır. Diziye sonradan dahil olmuş Kaya karakterini canlandırmaktadır. Sanatçı Şevval Sam ile futbolcu Metin Tekin'in oğludur. Şimdiye dek Sadakatsiz, Bir Peri Masalı, Ottoman, Çıplak gibi yapımlarda oynamıştır. Afra Saraçoğlu 2 Aralık 1997 yılında Edremit'te dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 25 yaşındadır. Saraçoğlu oyunculuk kariyerine 2016 yılında İkinci Şans filmiyle başlamıştır.
Ardından 2017 yılında Kötü Çocuk sinema filminde Kayla karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Bunun dışında İyi Oyun, Aşk Bu Mu, Fazilet Hanım ve Kızları, Kardeş Çocukları, Öğretmen gibi yapımlarda da oynamıştır. 2021 yılında Blue TV'de yayınlanan Yeşilçam dizisinde Tülin karakterini canlandırmıştır. Mert Ramazan Demir, 28 Ocak 1998 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 25 yaşındadır. Mert Ramazan Demir tesadüfen bir okul tiyatrosunda sahneye çıkarak oyunculuk ile tanışmıştır. Türk filmlerinde küçük roller aldıktan sonra ilk kez 2019 yılında I Am You sinema filminde oynamıştır. 2020'de yayınlanan Blue TV dizisi Çıplak'ta rol aldıktan sonra adından daha çok söz ettiren genç oyuncu, aynı yıl Öğretmen adlı dizide oynamıştır. Ardından Ölüm Zamanı, UFO gibi yapımlarda oynamıştır. Emre Altuğ 14 Nisan 1969 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 54 yaşındadır. Şarkıcı, oyuncu ve bestecidir. 1990'larda Sezen Aksu, Nilüfer, Sertab Erener, Levent Yüksel gibi şarkılara vokalistlik yapmaya başlamıştır. Televizyonda ise ilk kez 1994 yılında Gülşen Abi dizisinde oynamıştır. 2003 yılında Lise Defteri dizisinde Kerim karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Ardından Sensiz Olmuyor, Gülpare, Elde Var Hayat, Otel Divane, Sihirli Annem gibi yapımlarda da oynamıştır. Binnur Kaya 19 Nisan 1972 yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 51 yaşındadır. Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. Aslen Adanalıdır. İlk kez 1996 yılında Kaynanalar dizisinde Rukiye karakterini canlandırmıştır. Ardından Charlie, Yeni Hayat, Bir Demet Tiyatro, 7 Numara, Yabancı Damat, Kavak Yelleri, Kara Yılan, Avrupa Yakası, Türk Malı, Muhteşem Yüzyıl, Aramızda Kalsın, Zengin ve Yoksul, Kırmızı Oda, Masumlar Apartmanı, Güzel Günler gibi yapımlarda da oynamıştır. Gözde Kansu 23 Ağustos 1980 yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 43 yaşındadır. Oyunculuğa baleyle başlamıştır. İzmir 9 Eylül Üniversitesi Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. İlk kez 1995 yılında Çiçek Taksi dizisinde oynamıştır.
Ardından Ayrılsak da Beraberiz, En Son Babalar Duyar, Canım Benim, Kurşun Yarası, Haylaz Babam, Cemile, Dudaktan Kalbe, Issız Adam, Neşeli Hayat, Hanımın Çiftliği, Al Yazmalım, Ankara'nın Dikmeni, Medcezir, Sen Anlat Karadeniz gibi yapımlarda da oynamıştır. Çetin Tekindor, 16 Temmuz 1945 yılında Sivas'ta doğmuştur. Şu anda 78 yaşındadır. Oyuncu ve seslendirme sanatçısıdır. Beyaz Perde ile ilk tanışması Başar Sabuncu'nun yönettiği Müjde Ar ile başrollerini paylaştığı Kaçamak filmi olmuştur. Bunun dışında Yavrularım, İlk Aşk, Av Mevsimi, Babam, Dedemin İnsanları, Babam ve Oğlum, Mehmet Bir Cihan Fatihi, İçeride, Karadayı, Bir Çocuk Sevdim, Deli Saraylı, Asi, Rüya Gibi, Ödünç Hayat, Bir İstanbul Masalı, Üzgünüm Leyla, Kerem, Yılan Hikayesi, Küçük Ağa gibi yapımlarda da oynamıştır. Gülçin Santırcıoğlu, 25 Temmuz 1977 yılında İzmir'de doğmuştur. Şu anda 46 yaşındadır. 9 Eylül Üniversitesi Konservatuvarı Sahne Sanatları Opera Şan bölümünde eğitim almıştır. İlk kez 2005 yılında Aynalar isimli dizide oynamıştır. Ardından Elveda Rumeli, Sensiz Yaşayamam, Doktorlar, Bir Çocuk Sevdim, Kara Ekmek, Oyun Bozan, Diriliş Ertuğrul, Nefes Nefese, Hercai, Kırımlı gibi yapımlarda da oynamıştır.